Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Yeni motorumuzu aldık. Yeni motor alınca neler yapılması gerekiyor onları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar plaka ruhsat aşamasında notere şu evraklar gidecek. Burada plaka çıkarma evrağı vesairesi var. Şu anahtarla alakalı durumları, vırtları, zırtları, cartları, curtları burada. Şimdi bunları geçtik. Ruhsat kabımızı da aldık. Şimdi kontrol ettiğimiz zaman her şey gayet normal arkadaşlar. Şimdi buna ben yarı akıllı çanta takacağım. Şu çantayı. Onun için burayı tekrar sökeceğim. Acaba diğer modellerle aynı mı diye. Onu da buradan hem görmüş olacağız. Diğeriyle aynı mı değil mi diye. Onun için de arkadaşlar sökmeden önce şuraları şöyle sıvıyla şey yapıyoruz.
Yumuşatmak için mi Ruhi Usta tırnakları?
Tabi kırılmaması. Bak o tırnağın nasıl söküldüğünü göstereceğim şimdi.
Heh.
Onunla ilgili de bir çalışmam olacak. Onun akabinde de biliyorsunuz aşama aşama gireceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu iki civatayı alıyoruz. Bunu niye söküyoruz arkadaşlar? Şu kapağın arkasında bir civata var. O civataya ulaşmak için söküyoruz bunu. Diğer modelle aynı mı hem onu görmüş olacaksınız. Şuraya bırakabiliriz. Şimdi burada şöyle bir olayımız var. Şuradan girebiliriz. Oraya aslında kartla gireceğim ben çizilmemesi için. Herhangi bir kartla. Yani oranın sert plastik değil de şöyle bir kartla girmeyi düşünüyorum. Şununla bak şuradan giriyorum bak şuradan. Şuradan girdim. Şu şekilde bak. Geliyorum. Şöyle. Kartın yarısı orada kaldı. Niye orada kaldı? Şundan gireceğiz anlamına geldi.
Islandı ya bir de şey oldu.
Tabii.
Ha.
Şimdi bununla girelim. Şu şekilde bak. Yaptığımız hareket bu. Gördün mü hareketimizi? Şimdi şurada da şu hareketi yapıyoruz. O da tamam. Şimdi şu kısımdan tekrar gireceğiz. Şuradan. Bu çok önemli. Buradaki girintiler arkadaşlar. Evet, bu da buradan çıktı.
Yani diyorsun ki ustacığım karıncayı seveceğiz, belini incitmeyeceğiz.
Tabii belini inceltirsen sıkıntı.
Öyle çıkaracağız. Evet.
Şöyle geldik. Çıkmadı mesela. Niye çıkmadı? Sertlik oluştu. Bak. Görüyor musun?
Bak bura kurtuldu. Ama şu kısım kurtulamadı. Niye kurtulamadı? Burada oturan yerler var. Burada da böyle bir durum var. Bura. Şuradan gelelim. Burada da bayağı bir sertlik var, bak görüyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi bak şu elimizin yassı tarafını vurduk. Bayağı bir gelişme oluştu. Şimdi şuraya.
Sonunda çıktı.
Şimdi bunda da şunu bakıyoruz. Acaba çıkarken bir yerler kırıldı mı? Kırılmadı bak. Şunlar önemli.
Onları kaybetmiyoruz.
Var mı bir şeyler? Tırnaklarda en ufak.
Tırnaklar tam.
Var mı en ufak bir kırılma çıkma?
Yok.
Yok.
Hepsi yerinde.
Bunu niye sökmüştük? Sırf şu civata için.
Oradaki yıldız.
Sırf bunun için söktük.
Halbuki onu yukarı yapsalarmış.
Çanta.
Estetik olsun diye vida saklayacağım uğruna.
Tabii.
<laughs>
Bu vidanın yüzünden çektiğimiz eziyetin benim.
Aynen.
Bunu da yani söktürürken emin ellere söktürün. Bak şurada da tırnakları var. Bak.
He, onun da tekniği varmış.
Şimdi çıktı.
Üstü boyalı iken herhalde boyamışlar. İçinde siyahlık var.
Şimdi şöyle bakacak olursak. Evet, çok güzel estetik yapmış. Şimdi aslında şurayı da söküp bir enjektör kısmına bir bakasım geliyor da.
Hazır açmışken.
Bakalım mı?
Yani şunu sökmek kolay mı?
Evet, bunu da sökmüşken arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hazır. Hazır arkadaşlar bak akü tarafın TÜRKİYE'DE bir ilk 1 kilometredeki motorun havuzunu söküyoruz.
Evet, TÜRKİYE'DE bir ilk.
Fakat şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar bu havuzu sökmeden önce. Ne yapabiliriz ki bu havuzu sökmeden önce sence? Şurayı sökeceğiz arkadaşlar. Aküyü de aldık. Şimdi şunu da alıyoruz. Havuzu söküyoruz. Ondan sonra kimse bana demesin ki ya Ruhi Usta hiçbir şey göstermiyorum. Her şeyi gösteriyoruz. Burayı da sökeceğiz arkadaşlar. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Burası ve daha sonrası daha fazlası arkası yarın PCX videolarında katıl abonelerine ve kanal destek abonelerine özel. Yani şu an sizin seyrettiğiniz buraya kadar. Bundan sonraki asıl şuradaki püf noktayı kanalımıza destek olan katılanlar, kanalımızın altında katıl butonu var. Oraya basıp katılıyorsunuz. Abonelik oluyorsunuz. Ondan sonrakiler burayı seyredebilecek. Sizinki buraya kadar. Şimdilik size hoşça kal diyorum. Diğer arkadaşlar hoş geldiniz diyorum.